Beğenin geçin. Bir de Neriman Hanım'la uğraşmayalım.
Ben beğendim. Hakikaten sıra sende.
Ay, kızlarımla yemekhane keyfisi nedir ya? Ay bu kadın gerçekten ergen.
Sus, sus duymasın.
Ay fotoğraflara bak.
Keyfisi.
Alo?
Kader'le görüşebilir miyim?
Anne benim. Hala sesimi tanımıyorsun değil mi?
Ay, affedersin Kader'cim. Kafam o kadar dolu ki sesini alamadım bir an canım.
Ne oldu, iyi misin?
Değilim. Ekrem'in yaptıkları çok ağrıma gidiyor.
A- anne, ben gittim o adamla konuştum. Eğer dedim bir daha anneme el kaldırırsan karşında beni bulursun. Sen korkma, tamam mı?
Ya mesele o değil Kader. Yani beni böyle kullanıp atmasını ben hazmedemiyorum.
Nasıl yani?
Benden hoşlanıyordu, bundan eminim. Ama sonra ne oldu da bir anda ilişkimizi bitirmek istedi, ben bunu anlamıyorum.
Ne ilişkisi ya? Ya sen neden bahsediyorsun? O adam evli. Çocuğu var o adamın. Ya sen ne istiyorsun ben anlamıyorum ki. Anne bak sakın o adamın karşısına çıkma, tamam mı? Ya, ya karısı öğrenirse? Boşanırlar anne, boşanırlar. Ya sen yuvamı yıkmak istiyorsun. Ya bir ailenin dağılmasına sebep olacaksın. Sakın yapma anne, tamam mı? Sakın.
Ha, onların yuvası yıkılmasın ama benim gururum kırılsın, öyle mi? Ya sen ne biçim bir evlatsın? Nasıl onları düşünüp de beni düşünmüyorsun Kader? Yazık sana Kader. Gerçekten yazık.
Ya bana mı yazık? Bana mı yazık anne ya sana? Anne ya. Anne ya.
Kader, kimle konuşuyordun?
Annem.
Ne oldu?
Ne olacak Cemre? Klasik annem işte. Ağlama garantili sabah sohbetleri.